Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizle beraber bana ablamın aldığı hediyeyi doğum günümden yapıyoruz.
Zaten resim videosunda size söylemiştik sürpriz olduğunu.
Evet.
Rüya okuldan geldi. Şimdi
O zaman yapmaya başlayabiliriz.
evet.
Hadi ben açayım, ben açacağım.
Aç bakalım.
Ben açacağım.
Buradan açalım.
İçindekileri
Mini kimya deney seti.
Ben söyleyeyim. Burada bir tane sarı gıda boyası.
Gıda,
Biz turuncu olarak değil çünkü turuncu gibi duruyor.
Hmm, tamam.
kap,
Kepçemiz. Kepçe. Burada eee asitimiz.
tozlarımız, asit.
Bu böyle durmuyor. Böyle gelecek.
Şöyle ters tut.
Bu da asit. Aynısının bir değişik.
Bu da kapak.
Bunların içine koyacağım. Bu da gözümüze
Ben de.
Koruyucu gözlük.
kaçmasın diye. Evet. Benim gözlüğüm var zaten.
Benim gözüm olsun.
Gerek yok.
Benim gözlüğüm olsun.
Burada bir tane daha var. Üç tane kap çıkması lazım. Evet şimdi. Sonrasında da bu bunları böyle koymak için deney
Hadi bir dakika. Koyalım mı?
Hı hı.
yaparken. İlk hatta koyalım.
Burada biraz daha şeyler var işte.
Kılavuzumuz. Kılavuzuna bakalım. Burada kılavuzu gösteriyor.
Tabii ki sadece bir tane gıda boyamız yok.
Burada da kırmızı ve mavi gıda boyalarımız.
Bir tane daha. Ve pompamız.
Bununla galiba gıda boyalarını alıp içine koyacağız.
Sivitçi pompam.
Bu da kepçemiz. Bu galiba bunları almak için bu da.
Evet. Evet.
Daha bir şey çıkmadı kutumuzdan.
Harikasınız kızlar.
Şimdi burada böyle aa şöyle
Balon mu var orada?
galiba balon var.
Bakalım.
Burada da kılavuz.
Evet.
Şurada şurada balon var.
Evet şimdi kılavuzunu
Balon ya var.
Ne var orada Rüya?
Balon ya var.
Bilmem.
evet
Şimdi Nisa okuyup anlayacak.
şimdi okuyup geliyorum.
Ben şunları açayım mı?
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar dört tane deney varmış. Biz bir tane deney var zannettik bir kutudan. Ekstra malzemeler geldi.
Evet.
Videosu varmış kare kodundan. Baktık videosuna.
Tamam.
Ama
Yapıldığını anladık.
Şimdi o zaman başlayabiliriz.
Şimdi başlıyoruz.
kaç?
Hadi bakalım önce gıda boyamızdan boş olan bardağımıza dolduruyoruz.
Annemizden.
10 damla.
Evet.
On, hop.
Ops.
Ondan mı damlatacağız? 1, 2, 3,
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi de sıra su ekliyoruz.
Başlıyoruz. Şimdi bunu kaldıralım biraz.
Evet.
Yeter bu kadar.
Şimdi daha banyoya ekliyoruz. Ay bu ananas suyu gibi oldu. <laughs> Sıvı yağımızı döküyoruz.
Hadi bakalım.
Aman aman dikkat dikkat sıvı yağ.
Dök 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 dök.
Aman dökmedik iyi ki.
Evet.
Evet şimdi
Şimdi gıda boyası.
Ay çok çabuk gitti.
Evet. Sıkalım sıkalım. Evet.
Bir tane daha.
Şimdi bir tane daha. Evet.
Ne oluyor ki? Aa bak kabarcıkları.
Köpüklenmeler başladı.
Oo süper oldu.
Bayağı iyi sabunumuz.
Evet sırada sıvı sabunumuz var.
4, 1, 2, 3, 4.
İki. Evet.
Wow. Görüntü.
Şimdi gıdamızı, boyamızı aldık burası.
Evet.
Buradan da bastık iki kısım. Heh, evet.
Tamam. Bir tane daha.
Şimdi sıvı
Dört tane sıkıyoruz.
Evet.
Bir, iki, üç, dört.
2, 3, 4.
Evet.
Ben döküyorum.
Şimdi de sıvı, ay, sıvı yağ.
Evet.
Kafam karıştı. Sıvı sabunlu sıvı yağ birazcık birleşik. Of.
Evet.
Daha.
Yine dökmeden başardım arkadaşlar.
Harikasın.
Bir arkadaşı da alırım. Ve bir de doğum günü kutlamasımızı da alırım dün günü. Video çektik. Kere sıkıyorum.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç,
Sonra da sıvı yağımızı koyacağız.
Üç, dört.
dört. Ama ben Ama Nisa.
Şimdi de yağımızı ekliyoruz.
Yok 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 öyle. Hızlı kal. Şimdi yine döküyorum.
Evet, harika oldu.
Döktük. Değdirmeden yapalım çünkü sıvı yağ var ya.
Evet.
Şimdi kez döküyorum.
Evet.
Değdirmeden yapıyorum. Niye?
Galiba tamamladık.
Evet.
Deneyimizin farkına bakın.
Bakalım gayet güzel görünüyorlar.
Evet.
Evet.
Şu çok değişik göründü.
Evet. Evet.
Güzel. Gördüğünüz gibi üç tane maddemiz birleştirilmedi.
Ve üç tane maddemiz sevmedi.
Deneyimiz de bu şekildeydi.
Ve deneyimizin artık sonuna erdik.
Evet. Bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki. Burada her videolarda söylüyorum hatırlayan. Bakalım ne diyeceğim. Bilin bakalım. Bilmeden söyleyeyim. Hı.
Söylüyorum.
Bence bir kere daha hatırlatabilirsin.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve kalp atmayı unutmayın.
Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.